Yoldan geçenleri sen oynatabilirsin bak bu şekilde.
Bu memleket güzelse Yakup abinin sayesinde.
Eyvallah kardeşim.
Kendimi milletime feda ettim.
10 liradır abim. Her kişi bekliyoruz abim benim.
Selam aleyküm arkadaşlar. Salih Usta gece dönercisi olarak konumum mevcut. Kalbimden alıyorum, dönerimin içerisine bırakıyorum.
Salih Usta merhaba.
Merhabalar abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ olun. Kendimi milletime feda ettim. Gece gündüz sizlere hizmet veriyorum. Burası Adana Yüreğir Anadolu girişi. Konumum Google'da mevcut. Salih Usta gece dönercisi olarak yazarsanız kalbimin istediği gibi birinci sıradayım. Anam babam usulü diyorum. Yiyen bilir, yoldan geçen nereden bilsin arkadaşlar. Yiyeceksin ki öyle bileceksin. Sarımsaklı mayonez yapıyorum. Bunu veriyorum. Kalbimden alıyorum. Sizlere dağıtıyorum.
Gerçekten yani bu kalpten geldiğine ben inandım.
Evet.
Ellerinize elinize sağlık. Harika.
Afiyet olsun.
Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burası Akıncılar Mahallesi. Kozan yolu üzerindeyiz. Bu Kaburgacı Yaşar Usta'nın hizasında direkt Yüreğir Sebze halin karşısındayız. Yarı pişmiş. Şöyle bunlar lokma abi. Şöyle baktığın zaman çok güzel abi. Pirzola tadında.
Osman Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Tekrar. Sağ olasın abim, Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Teşekkür. İyiyiz abi, çok şükür, sağ ol. Seni burada görmek çok güzel abi. Tekrar hoş geldin. Abi.
Eyvallah, sağ olasın. Ustam ellerine sağlık. Harikasın. Bu yoldan geçenleri sen oynatabilirsin bak bu şekilde.
Ondan sonra.
Osman Ustam dedi ki hem göze hem kulağa hem damağa. Aynen katılıyorum.
İkisi acısız.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Biz Osman Usta, biz yaklaşık 2006 yılından bu yana bu işle uğraşıyoruz abi.
Osman Usta kim?
Adana çarşıda şubemiz var. Çarşıdan 2014'ten bu yana da buradayız. Böyle bu kuzu dana karışık Şey yok yani bize hani yok işte %100 sucuk falan gibi şey demiyoruz. Bizde neyse odur. Yiyemediğimizi de başkasına yedirmiyoruz abi. Böyle bu kızarmış şeylerinden ikram ediyor müşterimize yemekten önce. Ramazan.
Ya bu tatlı niyetine doğru mu?
Evet. Bu önce şeydir. Kızarmış şeyleri fırında da kızarıyor. Biraz kuru da hafiften şey oluyor, çıtır oluyor. Öncesi bir müşterilerimize ikram ediyoruz. Yemekleri çıkana kadar. İsteğe göre domatesli, sade pişiriyoruz. Böyle. Bu şişler fırında daha önce 6-7 saat boyunca pişmiş. Fırında piştikten sonra biz tekrar şey yapıyoruz.
Yani bunun imalatını siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, imalat abim yapıyor. Günübirlik imalatımız standart.
Yani yemediğimi yedirmem diyorsunuz.
Yedirmeyiz abi.
Meşhur kokoreççi Osman Usta.
18'de başlıyoruz. Gece 02'ye kadar. 12 ile 02 arası. Paket servisimiz yoktur bu arada. Eskiden yapardık da şu aralar yapamıyoruz, gönderemiyoruz.
Bu şu an çeyrek mi bu?
Bu çeyrek abi.
Bu şekilde ne kadar?
Bu şekil 25 TL.
Bu yediğimiz kenarlık ve ustamız yanında ikram ediyor.
Diyet yapanlar abi, ekmeksiz isteyenlere genelde bunu veriyoruz. Fazla hani yağ falan oranı olmadığı için.
Yani bu o zaman zayıflatıyor değil mi?
Evet, bu zayıflatıyor. Zaten otomatikmen <laughs> zaten bu bağırsakları çalıştıran kokoreçtir.
Tamam, ben o zaman bugün itibaren zayıflarım.
Çok hızlı bir şekilde çalıştırır.
Anladım.
O yüzden tavsiye ederim. Diyor ya, mutluluk hormonu sağlıyor.
Evet, Osman Ustam dedi ki mutluluk dedi, bu dedi mutluluk hormonu sağlar dedi.
Evet. Aynen. Aynen.
Aynı şekilde zayıflatır dedi.
Zayıflatıyor abi.
O zaman bundan sonra ben buradayım zayıflamak için. Ben zayıflamak istiyorum.
<laughs> Gel abi. Evet.
25 lira dediniz değil mi? Çeyrek ekmek.
Aynen 25 TL. Çeyrek.
Yarım ekmek 45 lira.
45 yarım tüm ekmek 90.
Tüm ekmek. Yani isteyene bu şekilde yapabiliyorsun değil mi?
Evet isteyene şimdi bak başka yerlerde yerlerse abi çeyrek genelde yerler ama bizim bu Adana'da mesela genelde müşteri geldi mi bana tüm ekmek yap, arkasına bir tüm daha yap, öyle şey oluyor.
Adana'da sizden başka eminim başka bir yerde bulamayız değil mi bunu?
Yok. Yok, başka yerde yapan yok abi. Yapmıyorlar, daha doğrusu şey yapmıyor. Biz genelde ikram da ediyoruz. Böyle porsiyon halinde de veriyoruz isteğe göre. Şimdi ekmek şey yapanlara. Şimdi bu fırında da piştiği için ne yapıyor biliyor musun abi? O yağlarından süzülüyor. O zaman biraz daha çıtır, biraz daha güzel, lezzetli oluyor.
Süper ustam.
Yağıyla çok.
Ellerinize emeğinize sağlık. Osman ustam bu çekim yapıyoruz ya bu şekilde dolu değil değil mi? Her zaman bu şekilde değil mi?
Hayır. Genel olarak çeyreğin içi dolu.
Her zaman bu şekilde değil mi?
Aynen. Yarım ekmek standart.
Vallahi dolu dolu.
Dolu.
Müthiş. Osman ustam ellerinize sağlık.
Başım içine.
Evet, diğer mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burası Su deposu çiftlik yolunun yanı, Er Yaşam'ın yanıdır.
Adana Yüreğir Selahattin Eyüp'ü mahallesinde eski su deposunun yanındayız abi yani.
Bu Kozan yolu değil mi burası?
Evet, Kozan yolu.
Evet abi, Kozanoğlu civarı. Yani göster abi etrafını. Allah ben buna para ver.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de nasılsınız?
Çok şükür sizi sormalı.
Teşekkürler.
Allah iyilik versin.
Sizi tanıyalım.
Ben bu Adana'nın yüreğir meşhur tantunicisi Abdadayı olarak yani Adana bu tantuninin peşindedir.
Yani Avdo Dayı'nın yanında çalışansın, doğru mu?
He, aynen doğrudur. Abi kardeş.
Maşallah. Burada ne yiyebiliriz?
Burada sade kuzu ciğeri, tantuni, yani tüm ekmek 30 lira, yarım 15 lira. Yani bura fakir, gariban yeridir.
Yani siz garibanlar doyuruyorsunuz öyle mi?
Aynen öyle.
Gariban dostusunuz.
Aynen.
Peki bu kuzu ne ciğeri? Akciğer mi, karaciğer mi?
Akciğer.
He, akciğer.
Evet. Bak ciğerimiz mesela her yerde bu ciğer yok mesela böyle. Ya dersen o biçim. Yani
Yani bu ciğeri Adana'da başka yerde yemesin değil mi?
aynen. Adana'da yok böyle bir ciğer.
Abi onun soğanlarını alalım direkt ya, fark etmez.
Abi her gün kafayı jöleli biliyor musun abi?
Oğlum sarı soğan kaldı.
Yesin bir karışmaz. <laughs> Tamam, bu bir örnektir.
Şimdi bu tüm ekmek bu şekilde ne kadar demiştiniz?
Evet. 30 lira.
30 lira.
Abi yiyen nefes alamıyor. Cidden yiyen nefes alamıyor. Şurasına kalıyor. Geliyor geliyor tıkanı tıkanı burasına kalıyor.
Şifadır yani. Şifa.
Yani o derece lezzetli ve şifa diyorsunuz.
Ha, şifadır yani. Bunu yiyen.
Bazı yerlere gidiyorlar abi. Tatili fiyatı düşük diye ekmek küçük. Yiyorlar. Bir tane yedikçe bir tane daha yiyor. Buraya geliyor bir tane yiyor. Orada doyuyor. Bir de yanında içecek. Yemiyor, sıkıntı yok.
Yani 30 liraya karnını rahatlıkla doyurabiliyorsunuz.
Doyurabilir. Ertesi güne kadar yemek yemez abi. Öğlene kadar. O kadar diyeyim yani.
Evet, ustamız isteyene bu şekilde çeyrek de yapabiliyor.
Evet. Aynen abim benim.
Bu her zaman bu şekilde bol mu? Şu an çekim yapıyoruz değil mi bol veriyorsun?
Yok, her kişi böyledir abim benim.
Herkese böyle.
Ha.
Yani çekimle ilgisi yok diyorsunuz.
Yok, çekimde ilgisi yok abim benim.
Benim de domates olmasın yalnız.
Tamam abim benim. Bu bir şey yani. Şöyle.
İşleri çıkmış yapma.
Gördüğünüz çeyrek dürüm 10 lira.
Evet. 10 liradır abim.
10 numara.
Afiyet olsun, yarasın.
Eyvallah abi.
Abiye şalgam ayran verin.
Yağ batırım abi, yağ batırım çıkartayım sana vereyim. Yağ batırım çıkartayım sana vereyim.
Hı?
Yağ batırım. Yağ.
Yağ mı?
Ayran ver, ayran şalgam.
Evet.
Tam batır.
Çeksin, çek. Zaten bu pekmezidir abi, şifa.
Bol yağlı. Öyle mi?
Şifadır. Bunu yiyen
Evet,
Pekmez.
şifadır.
pekmez.
Ama bunu yedikten sonra bugün spor yapmamız lazım sabaha kadar.
Abi spor yapmak lazım, gece yatmamak lazım.
Tabii. <laughs>
<laughs> Biraz abi motorlar çalıştırıyor.
Bunu bir yiyen bir daha yemek istiyor. Şifadır yani.
10 dakika oradayım abi.
Ustam bu diyor şifadır diyor, pekmezdir diyor.
Tamam.
Herkesi bekliyoruz değil mi ustam?
Her kişi bekliyoruz abim benim.
Hadi canım üstüm hadi canım. Geliyorum hadi.
Herkesi değil, herkesi bekliyoruz. Abim şöyle.
Dünyayı bekliyoruz buraya.
Her kişi bekliyoruz.
Heh.
Herkes. <laughs>
Dünyayı bekliyoruz. Dünya gelsin buraya.
Türkiye bu tantuninin peşinde yani.
Diğer mekanda görüşmek üzere.
Vallahi da billahi da peşinde.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Herkese sevgiler, saygılar.
Herkesi Avdo Dayı'nın yanına bekliyoruz.
Evet. Herkese selamlar.
Kiremithane İlkokulu'nun arka duvarının dibindeyiz abim.
Yakup Ustam kolay gelsin.
Sağ olun abim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun abim benim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok şükür iyi. Sizler nasılsınız abim?
Teşekkürler, sağ olun.
Allah iyilik versin abim.
Eyvallah.
Tabi abim. Bak abimin siparişini al Bilal. Tamam abim.
Yakup Ustam sizi tanıyalım.
Abim gece dönercisiyim. İsmim Yakup abim. Çocukluğumdan beri bu mesleğin içindeyim. 4 senedir de burada gece dönerciliği yapıyorum. Çolak Petrol'ün oradayız. Herkesi bekleriz abim benim. Çift full müydü abi size?
Evet abicim.
Yağsız mı ekmekler? Pardon. Yağsız var mı orada?
Var abicim.
Tamam. Ozan abi senin siparişler. Ozan abi nerede abi?
Çift mu abicim?
Evet abicim. Soğan da atıyorum değil mi abi? Tamam. Abim isteyene pişmiş soğan, isteyene marul domates yapıyoruz abim.
60 TL abi.
Yakup Ustam, sizin de bildiğiniz gibi son zamanlarda Adana'nın hemen hemen her köşesinde gece dönercisi var, doğru mu?
Evet abi, gece dönercisi. Evet abicim. İlk gece dönerini biz açtık buraya abi. Bizden sonra herkes açmaya başladı abim.
O zaman ilk model sizsiniz, doğru mu?
Aynen abim.
İlk gece dönerine başlayan biziz abim burada.
Bu döneri ne zaman yiyebiliriz?
Döneri akşam 6'dan gece 3'e kadar burada var abicim sürekli. İki tek, bir tane 1,5, bir tane çift. Salatalar abi.
Gel abim ben.
Ozan abi salataları söylemedim bana.
Bu memleket güzelse Yakup abinin sayesinde.
Eyvallah kardeşim. Pişmiş soğan abicim, evet abicim. Onur baba hoş geldin. Aynen dayıcım. Bu da çift abi.
Paris çek abi.
At abi ekmekleri at. Söyle abi Ozan abi arkasına olanları.
Yakup abi. Bir tane çift abi.
Buyur abi.
Bunu her isteyene bu şekilde yapıyor musunuz yoksa kendinize mi genelde? Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Normalde kendimize yapıyoruz bunu. Ama isteyen olursa da yaparız.
Bu da 2020, 2013 yok. Bu kaç oldu? Bu 2013 mü? 13 mü? Nasıl sıfır alayım? He. Bu kaç oldu?
Böyle ne kadar ustam bu şekilde fiyatı?
35 lira.
Son mekan gece dönercisi Yakup Usta'nın yanındayız. Şöyle açalım. Bu döner isteyene özel yapılabiliyor. İsteyene de bu şekilde Yakup Usta'nın yanında bu şekilde döner yaptırabiliyor. Acısı, baharatı, her şey 10 numara. Ustamın ellerine sağlık. Ben bundan önce çekim yapmışım biliyorsunuz.
Evet abi.
Şimdi bu şekilde yemiştim. Bu ayrı bir güzellik.
Evet abi.
Ustam diğer tarafta şu şekilde ayrı bir güzellik.
Güzellik aynen.
Vallahi süper olmuş. Acısı gayet yerinde.
Ozan Bey. Eyvallah.
Ustam her ikinizin de ellerinize sağlık.
Afiyet olsun abim benim baş tacı.
Görüşmek üzere.
Sağ olun abim.
Kendinize iyi bakın.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Hoşça kalın.
Sağ olun abim benim.
Dediğim şekilde bu son mekandı. Başka bir mekanda görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.